Televizyonda yapma. Doğum günün. Mutluluklar senin olsun.
Şaşırdın mı oğlum?
He.
Doğum günün mutlu olsun Berat.
Aynen yoruldu bu arada. Hadi dilek tut. Dilek. Dilek tut. Geçen gün bana mum üflemek günah diyordu. <laughs>
Bravo Berat artık. Kaç yaşında oldun?
Baba aynı soruyu soruyorsun ya.
10 mu? Kaç oldun?
Elinle göster elinle.
12. Ve Berat 12.
12 olmuş.
12 yap.
12 olmuş.
12.
Alper lütfen olur mu?
La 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 la.
La la. <laughs> Berat 12 yaşında.
Tamam mı?
İngilizcesi ne 12'nin?
Berat. Sana bir sürprizim var.
Tren. Tren.
Oo.
Ben bütün dolaplara baktım, oraya bakmayı unuttum.
Oo. Bütün dolapları arayıp ne arıyorsun sen dolaplarda?
Evet.
He?
Sabahtan beri. Ne sabah? Bir aydır.
Bitkilerin yaşam gücü. Yves Rocher ile şimdi saçlarımda.
Acı bakla ve agar içeren etkin temiz formülüyle
Kumanda nerede?
Kumandayı kapatsana şunu.
Yves Rocher'den dökülme
Kumanda nerede?
Kumanda kimde?
karşıtı uzman bakım serisi.
Kumanda.
Ne bileyim açtım attım bir yere.
Güçlendirici şampuan ve bakım kürü sayesinde güçlenen saç kökleri, hızlı uzayan dayanıklı gür saçlar.
Berat'cığım. Tam sakız çoban armağanı.
Güçlü saçlarımın bitkisel formülü.
Oo.
Okuma kitabı.
Yves Rocher.
Kitap okumalık.
Oo. Evet. Paket açılımı.
Yalnız kumanda bende değil Berat. Nasıl kapatayım?
Bende.
Babam açıyor biraz hakikaten.
Defter.
Oo.
Defter değil bu.
Hatıra defteriymiş.
Günlük.
Aa.
Ezan okunuyor, ezan ezan.
Mürekkep mi bu? Ha.
Kumanda nerede ya?
Bende.
Hala bakıyor bak bakıyor.
Adem ezan okunuyor.
Hayır, kalmadı.
Tamam, durdurdum.
Komple durdurmam lazım.
Evet adam daha dediysen günah giriyorsun.
Evet. Berat'a bir adet kilitli.
Oha lan, gerçek kilitlenmiş.
Evet.
Kimin hediyesi bu?
Benim.
Evet. Annesinin hediyesi nerede? Amcasının hediyesi var mı?
Bizim hediyeler nerede? Nereye koydun?
Harun gelir ve
Aldın mı? Bak bu gerçekten sürpriz oldu.
Ne aldığını bilmiyorsun ki daha.
Biliyorum ki annemin ne aldığını.
Hayır.
ne aldın nereden biliyor?
Anne söyledim ya ben.
O değil, bütün dolapları karıştırmış Berat, hala hediyeleri bulamamış.
Al Berat'cığım, bu da benim hediyem. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara.
Anne doğum günü saçmaydı.
Saçma ama işte o kutlu olsun.
<laughs>
Gel öpeyim. Benim taklidimi yapma.
Biliyorum işte. Sağ olun.
Olmazsa değiştirirsin.
Hep beğendin mi?
Olmazsa giyerim ben yine. Küçük gelmedi.
Berat.
Acaba Berat'a nasıl bir hediye aldı amcası?
Ama o nasıl açılıyor?
Baba. Anahtar buraya takılı. Biz bunu nasıl açacağız?
Hallederiz.
<laughs> Halledilir.
Şu anda Berat hediyesini açıyor.
Halledemeyecek.
Pijama takıma hiç ihtiyacım vardı.
Oo, ama nasıl pijama takımı? Oo, basketbollu.
Bir futbol vardı, şimdi futbol, basketbol oldu, çok iyi oldu.
Çak.
Basketbollu.
Aa, yazlık çok iyi, tamam.
Evet, sıra annemde.
Vallahi mı?
Annemkini biliyorum ki. Ama olsun.
Basket oynamaya gideriz seninle Berat.
<laughs>
Ah.
Ay anne sağ ol ya.
<laughs>
Hepsi
Acaba ne?
Yo vallahi bilmiyorum.
Acaba ne?
Kulaklık.
PUBG oynuyorum.
Berat'ın
PUBG oynarım diyor. Çocuğun hayale bak ya. Vizyonsuz Berat.
Berat mübarek akşam bir sürü hediyen oldu. Ha. Benim hediyem neydi? Benim
Orada.
Top.
hediyem de önceden verdiğim için burada.
<laughs>
Benimki sönük kaldı. Bu benim hediyem işte.
Neyse bir şey demeyeceğim. Hadi aç Berat.
Hadi pasta yiyelim hadi. Pasta.
Mutfak mı olayım?
Ya. Bak şu an istediğim gibi oldu.
Daha ne istiyorsun lan?
Balkon kapısı alsana kızdım açık.
Abla nasıl açayım? Ağzımı sürmüyor.
Ben açarım.
Sürsem bir şey olur mu ağzıma?
Oo.
Çık ya bir şey yapayım.
Benim tırnağım.
Çekiyor muyuz? Çektik kesin mi?
Ay çare geçmeye
Bak bunu YouTube'a yayınlayacağım diye düşün bak. Arkadaşlarım izliyor.
Evet, bütün arkadaşlar izleyecek bunu ha.
Bak şunu kapatalım bari.
Oo. Oo.